Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktarmaya çalışacağım sizlere. Umarım iyi sonuçlar alırız Kocaeli'nde. Birinci koşu şartlı 3 başlangıcı. Boş koşulardan 2 Sungurlu kazanır da rakibi Kaysbert Ekürler'den Altınoğlu Roman olur olur. Başka bir sonuç çıkmazsa bunlardan biri kazanır. Diğerleri biraz daha düşük handikap atları. İkinci koşu şartlı 1 gördüğümde AGF'ydi. 3 nolu Safkan. Run for Ramazan. Ramazan Kaya'nın adını vermişler. Mehmet Kaya kendi atları kazandırabilir. Diğer atların yazımını varsa tuttuğunuz atların yazımını size bırakırım. Favori bende de favori çıkıyor bu safkan. Erken doğumlu, kazanma potansiyeli olan bir safkan gördüm. Üçüncü koşu şartlı 3 altılı başlangıcı. Şartlı 3 olunca biraz korkarım şartlı 3'ler, şartlı 2, 3, 4 bunlar sıkıntılı sonuçlar aldığımız yarışlar oluyorlar genelde. Burada görebildiğim AGF'nin biraz arkasında kalmış. 3. sırada çıkıyor. Bir Chairman'ın çok şanslı koşar durumda oldu. Apranti indirim sayesinde 58 kilo start alıyor. Bu grupta çok şanslı duruyor. Koşar durumda olduğu için. Yani diğerlerinden kaliteli olarak değil. Ki burada Gödek 7, 8, 6 kalite handikap puanları, handikap puanlarıyla da grubun kaliteli atları. Ancak son performansları 8, 7 bunların iyi değil arkadaşlar. Yazılır ama tek önermeyeceğim safkanlar. 6 biraz kıpırdamalar gördüğüm safkan oldu. Barbaros, o da Ferit'le tercih edilmiş. 1'e rakip olur ilk etapta 6. İyi koşar durumda, yani sahada koşar durumda kalan, yalnız şartlı 3 şartını doldurup 59 kiloyla start alacak dişi safkan. 3 de tabii şanslı atlar arasında kalıyor. Bir eksik koşar ise şayet burada yani sürpriz sonuçlar çıkar. 7-8'in hatta 6'nın dahil eksik koşma potansiyelinden dolayı bu 3 nolu dişi safkan bu kilosuyla bile burada yarış kazanır. 4 Antalya'dan 2 yarışta kazanıp geliyor ama handikap alamadı. Yani zayıf gruplarda kazandı o yarışlarını. Ama koşar durumda tabii. Kazanan at 4, By Nusret gibi atlar da şanslı durumda olabiliyorlar. Bu grup içerisinde iyi koşmasını ve kazanmasını beklediğim safkan Apranti ile bir nolu Chairman oldu. Umarım yanıltmaz, kazanır yarışını, biz de mutlu oluruz kendi adıma. Diğer atlar 6 dahil yazımını size bırakıyorum. Dördüncü koşu Şartlı 19. Adana bugün devam ediyor. Adana ilk ayakta gene maiden yarışta sürdürerek çıkan bir safkanımız var. %50 AGF. Arkadaşlar ne yapalım ne yapalım demişler. Startta oturtalım dediler herhalde ki at geç çıkışları var ama oturduğu yoktu. O kadar ağırlık binmiş ki ata yerinden kalkamadı. Yani bu şeyler bu şekilde devam ediyor. Adana'da birkaç yarış daha devam etti. Onlarda da bazı atların Murat Serdar, Mehmet Serdar Çelik'in özellikle Lorenzo ile kaybettiği yarışı gördükten sonra insanın üzülüyor yani. Yanlış yapıyorlar, çok yanlış. Bu maiden'lar, geri döneyim. Maiden'larımız kimin çıkacağı belli olmayan yani yarışlar. Belli bir düzenleri aşağı yukarı hemen hemen yok. Kazancı olan safkan örneğin 2 çıkmak istiyorlarsa bu tip atlar yarışı kazandırılıyor ya da kazanıyorlar. Yarışa gidiyorlar. Bu da çıkmazsa karambolden bir at geliyor. Bülent diye bir at kazandı. Düşünün yani. İlgilileri bile hiç beklemiyordur ki yanında yüksek zaten. Buralar böyle. İkinci olan at kazanacak. İkinci olan atı da talimat vermişler çıkmayalım diye. O da yazık ki ikincilikte kalmak zorunda kalıyor. Benim gördüğüm bu. Yani yıllardır izlerim yarışları. Biliriz de bir şeylerini. Bu maidenlar böyle arkadaşlar. 8 yeni koşan atlardan çıkalım dedilerse çıkarlar. Görebildiğim bu. 8 için. Rakip ilk etapta yine 2 AGF kalsın. Yanına at yazacak arkadaşlara. Diğer atlarda da bir şey göremedim. Zaten dönen atlar, dişi safkanlar, biraz para toplayan atlar. Yani hiçbirine ne itiraz ederim ne de olur derim. Varsa tuttuğunuzu ekleyin derim sadece. 8, 2, 2, 8. Tek olacaksa ben 8'den yanayım bu dönen atlar içerisinde. 5. koşu handikap 14, handikap 2. Ferit burada Necmi'yi getirmemiş yanında ama kendi gelmiş. Kendine gelle bir nolu safkanla start alıyor. Burada 60,5 ağır kilo ile start almış olmasına rağmen yarış şartı handikap 2 olması, kilo veren atların da dişi olması ve hatta 8 Nertrus 5 gibi safkanların ciddi anlamda da zayıf kalmaları ile bu safkan tek olur vaziyette start aldığını söyleyebilirim. Diğer atlar çok zayıflar yani.
Bülent A, Bülent gibi aynı Maiden kazanan, Adana'da ilk yarışı kazanan at gibi. Zayıf atlar işte bir burada koşar durumda Urfa, Elazığ oradan getiriliyor. Burayı kazanacak güç ve potansiyelde gördüğüm bir safkan tek olmasını bekliyorum kendi adıma. Eksik koşarsa Tolga Yıldız tercihli 55 kiloluk dişi safkan sprintini tutturabilirse sprintini ki son 200'de atacaktır o sprinti. İşte bu kiloyla geçmeye çalışır bir nolu safkanı. At yazacak arkadaşlara ilk önce 6 öneririm. Eğer bunlar da eksik koşarsa 8-5 gibi grubun en zayıf atları dahil şanslı koşar, sürpriz çıkartır bu grup. 6. koşu kısa vade 6, 3 yaşlı İngilizlerin. Burası da ayarlı koşulardır. 2 Koca Çınar son 2 yarışındaki ikincilikler aldığı yer kısa vade 6 yarışlar arkadaşlar. İkinci kalarak at ilgilileri birer handikap puanı aldılar. 72'ye çıktı 70'ten. Birinci olsalardı 80'e direkt çıkarlardı. Yani bu kısa vade 6'dan biraz nasıl diyeyim, ayarlı koşular olduğu için dikkat etmekte fayda var derim. Şarta uyan safkanları özellikle öneririm ki onlardan biri 6 My Sunflower. Atın kalitesinden değil kazancı 66 handikapın kazancı çok yükseklerde kaldığı için bu yarışa gider ve kazanır da olur bu tip atlar. Ve altta 53 handikaplı bir safkanımız daha var. İzmit Aslanı. Bu da hala uygun handikapı taşıdığı için bu safkanda yarışta birinci olmak isterler. Önce isteyecek atlara gitmek zorundayım. 6-4, 4-6 birinin kazanmasını bekliyorum şu aşamada kendi adıma. 2 bence çok ayarlı koşturulmuşlar. Bu ikincilikler hoş değil. 2 dahil diğer atların da kısa vade 6'da şanslı koşar durumda olduğunu söyleyebilirim. Yazılır ama yani burada tek her zaman için risklidir. En uygunu 6 kazancından dolayı, diğer uygun safkan da handikap puanıyla 4. 1, 2, 5 Asabi Ekürüsü 2'nin bunların yazımını tercihen sizlere bırakacağım. 7. koşu handikap 15, handikap 2. Burada da bir kilo alışverişlerimizden dolayı 4 nolu safkanın ben de favori koştuğunu söyleyebilirim. 4 53 kilosu ile geçeceği safkan da 1 olacaktır. Geçildi o safkana. Ben de favori koşuyor. Yeriniz varsa değerlendirin arkadaşlar. Yazılması gerekir bu tip atlar. Bir rakip birin yanına kilo alarak gelen yüksek AGF taşıyan 3'ü sürpriz at olarak öneririm.
57,5 apranti indirimiyle 57,5'da ki kalite handikap puanına baktığımızda bir nolu safkanın son ikinciliğiyle özellikle artık bu handikap 15 gruplarda kolaylıkla yarış kazanacak düzeyde olduğunu aktarabilirim. Yaş avantajı var. O yüzden biri geçecek safkan 4 çıkıyor bende. Rakip 1, sürprizi 3 oluyor. Risk edilebilir mi? 4 bu handikap şarta uymasıyla dileyen arkadaşlar da risk edebilir. %8 AGF ile oynanma oranı var. 8. ve son koşu handikap 14, handikap 2. Orta uzun mesafeli bu handikap yarışta kilo veren safkanlar 2 tane dişi safkan ya da kilo almayan safkanlar. Bunlar da berbat durumdalar. Ancak gene de Nevzat'ın tercihlemesiyle 10 dahil Süslü Hanım bu kilo farkından dolayı şanslı halde koşar, kazanabilir. Yani geri planda tuttum ama yukarıda buranın yüksek AGF'si var, 8 milyoner. Onu da geçecek safkanlar var burada. Aşağı yukarı hepsi kilo aldı ama milyonere 8'e kilo veren 4 bir ömür. Az da olsa verdi. 5 verdi örneğin. Sürpriz yapar gelir Ozan'ın oğlu. Dikkat edin, ganyanı gelecek atlardandır. Yazılması gerekir. 4, 5, 8 AGF ikinciliklerden sonra genelde bu ikincilikten sonra bir totolarında 0 görünür. Yani enseye basarlar o tip atlardan. Tek kullanacak arkadaşlara itiraz etmem kesinlikle ama ben her zaman at yazılması taraftarıyımdır. Seri ikinciliklerden sonra bu tip buraya gelen atlarda. 4, 5, 8 dahil 9, 1, 2, 10 bu tip atlar da şanslı durumdalar hala. Yarış Arap yarışıdır. Yani bunlar zaten birbirleriyle karşılaştılar ve geçti geçildi yapan safkanlardır. Gününde olan kazanacaktır. Handikapı, kilosu uyan. O yüzden bütçeniz oranında buraya da at yazmanızı tavsiye ederim ki 4-5 önceliğiniz olsun. Ben kazanacaksa 4'ten yanayım bir ömür. Risk etmek isteyen arkadaşlara da tek olur vaziyette de olduğunu söylemiş olayım. Bu kadardı Kocaeli arkadaşlar. Umarım söylediğimiz atlar iyi yerde gelir. Yardımcı olmuş oluruz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.